Akletmez misiniz? En'am otuz iki. Akletmek, düşünmek ya da fikretmek değildir. Fikretmek, bilinçaltının kodlarından, toplumun telkinlerinden ve nefsin arzularından doğar. Bu yüzden sübjektiftir, kişiden kişiye değişir. Birinin güzel dediğine diğeri çirkin diyebilir. Birinin iyi dediğine öteki kötü diyebilir. Çünkü fikir, duygu ve yargıya bağlıdır. Ama akletmek farklıdır. Akıl vahye bağlandığında akleder, nefse bağlandığında ise fikir üretir. Fikir kişilere ve yaşantılarına göre değişken, akıl ise vahyin nuruna yaslandığında aydınlanır ve genişler. İşte bu yüzden Allah Kur'an'da defalarca akletmez misiniz diye sorar. Dikkat et, fikretmez misiniz demez. Çünkü fikir seni kendi çemberine hapseder. Akletmek ise seni hakikate taşır. Akletmeyen kendi hizbinde boğulur. Kur'an şöyle buyurur. Allah aklını kullanmayanlara murdar kılar. Yunus yüz. Yani akletmeyen insanın kalbi de, duygusu da, fikri de hakikati göremeyip kendi nefsiyle dönüp durur. Fikir yorum yapar, akıl hakikati görür. Fikir hüküm verir, akıl izler. Fikrin dar penceresinden bakarsan gördüğün sadece senin yorumundur. Akletmekle baktığında gördüğün ise Rabbinin işaretidir. Fikrin sesini kısmadan aklın nurunu duyamazsın. Hakikate açılan kapı akletmekle aralanır. Fikirler bilinçaltından doğar. Bilinçaltın medya ve toplum tarafından kodlandığı için gördüğün her şey o kodların rengini taşır. O kirli gözlüğü çıkarmadıkça hakikati göremezsin.